Ayırt etmemi sağlar mı acaba bir gün?
Ee, o kadar hızlanır mı göreceğiz hepimiz bunu.
Hı hı.
Muhtemelen başımız biraz belaya girecek. Böyle olur ya burada. Yani ne demek istiyorum? Da pro, yaşanan problemler günlük hayatımızın veya etrafımızdakilerin hayatının bir parçası olmaya başladıktan sonra e, buradaki regülasyonlar ciddileşecek, biraz daha sıkılaşacak. Bundan sonra e, bu araçların kullanımı daha fazla artacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani var Avrupa Birliği yapay zeka yasası falan var ama yetişmek mümkün değil.
Hı hı.
Yani bu araçların hızına, bu üretimlerin hızına, bu yapay zeka araçlarının çoğalmasına hiçbirisinin yetişmesi çok mümkün değil yani şu anda.
Hı hı.
O dolayısıyla burası da dediğiniz gibi risk faktörleri var.
Hı hı.
Çözümler e, bu tarz durumlarda problemle ne kadar karşılaştığımızla ilgili herhalde hayatımızın parçası olacak olmayacak göreceğiz onu yani.
Hı. Evet.
Hı hı.
Bir de çok kısa teknik bir merak ettiğim konu var.
Tabii.
Çok da böyle tekniklerle yormadan ama bir yandan da aslında bilinçlenmek de gerekiyor diye düşünüyorum bu konuda.
Evet. Tabii. Hı hı.
Ee, bilgim sınırlı ama bildiğim kadarıyla şöyle.
Tabii. Hı hı.
ChatGPT'de bir video vesaire oluştururken büyük datalar, veriler kullandığımız zaman bunların depolandığı sistemler sanırım fazlaca ısındığı için çok fazla bunları soğutmak adına su kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da çevreye zarar veriyor gibi bir bilgim var.
Tabii su tüket. Evet.
Bu konuda da bence bilincimiz çok zayıf.
Evet, bundan bahsedelim. Çok iyi bir nokta.
Hı hı.
Aslında iklim değişiminin çok ciddi yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Her sene de yaşamaya devam edeceğiz. Buzullardaki durum belli. Ee, yükselen bir su seviyesi, değişen iklim, e, işte dört mevsimden üç mevsime düştüğümüz bir Türkiye'yi görmeye başladık. E, dolayısıyla e, doğal kaynakları çok hızlı tükettiğimiz bir dönem. E, sürdürülebilirlik çatısı altında da bunları incelediğimizde bu tarz yapay zeka araçlarının gerçekten işlem, yani sizin bu prompt diyoruz, bir girdi verip cevap almasında tüketilen suyun miktarının çok yüksek olduğunu, burada farklı spekülasyonlar var ama çok yüksek olduğunu, bu görece soğutmadan dolayı yüksek olduğunu, harcanan enerjinin çok yüksek olduğundan hep bahsediyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada ısınma var, bir de soğutmak için enerji harcanıyor ve bunun için su harcanıyor. Burada e, hatta e, şöyle bir şey yapmıştı. E, Sam Altman, OpenAI'nin kurucusu. Ya lütfen ChatGPT ile merhaba, nasılsın, iyisin.
Hı
Yani bunları kısın. Yani milyonlarca insan bunları söyledikçe, sordukça aslında o da iyiyim diyecek en fazla. Ama bunun işte bir milyar kere yapıldığını düşünün. İnanılmaz bir su israfı ve inanılmaz bir aslında enerji israfı olduğundan sonuç itibariyle bahsetmişti.
hı.
Bu bir gerçek.
Dolayısıyla burada şöyle bir yönelim var. Şundan bahsedebilirim. Evet, bu büyük verilerle beraber büyük modeller eğitildi. E, başarı alınmaya başladı ama bu modeller şimdi küçültülmeye başladı. Bu modelleri hatta bizim kendi bilgisayarlarımızda çalışabilecek DeepSeek, işte Çin'in çıkardığı mesela, daha az böyle e, parametreyle, daha az boyutta ama gene istediğimize yakın sonuçlar verebilecek halleri olmaya başladı. Savaş burada başladı şimdi. Yani insanlar artık yapay zeka modellerini, yani firmalar karşılaştırırken bir takım karşılaştırma soru setleri vesaire var. Tabii ki benchmark diyorlar bunları, karşılaştırma ortamları var ama enerjiyi ne kadar kullandığı, ne, e, modelin ne kadar e, hafif oldu, yani büyük bir model yerine daha küçük bir modelle bunu yapıp yapılmadığını şu anda ona o tarafa doğru çünkü baktılar, buna baş edemezler yani.
Hı hı.
Buna baş edemezler. E, dolayısıyla o tarafta da dediğiniz gibi çok ciddi bir risk var. Hatta bununla ilgili e, gerçekten farkında olmamız lazım. E, bu tarz araçları kullanırken aslında neyi tükettiğimizi de bilmemiz gerekiyor. E, tabii yapabileceğimiz bizim gene sınırlı. Regülasyonlar bize bir yere kadar gelebiliyor ama e, buralarda en azından az sohbet edip sonuç odaklı gidebiliriz diyeyim. Hani şey gibi, e, kullanmadığımız şeyi kapatalım, e, ışıkları kapatalım gibi bir şey.
Evet.
E, böyle örnekler vereceğimi hiç düşünmezdim. Yani bundan iki sene önce. <laughs>
Yani gerçek bir asistan görevinde kullanalım.
Yani gibi. Evet, evet.
Hani arkadaş gibi değil derken şimdi artık asıl konumuza, hepsi asıl konumuz.
Gelebilirim. Evet.
Gerçi ben dediğim gibi yani en, evet inanılmaz merak ettiğim bir alan.
Hepsi güzel konular gerçekten. Önemli konular daha doğrusu.
Bugün için çok çok heyecanlıydım.
Hı hı.
Çok da e, ufkum genişliyor şu an hocam. Tekrar tekrar bu arada dile getirmiş olayım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, şimdi biraz psikolojiden bahsetmek istiyorum.
Evet, evet. Hı.
Biz az önce konuştuk. Dedik ki bizi biraz açıkçası aptallaştırıyor mu?
Evet, evet.
E, dediniz ki işte cihazlarla, E E G'lerle ölçüldüğünde işte en az beyin aktivitesi. Ya ben yüksek lisans sürecimde kendim olmasa da arkadaşlarımın şunu yaptığını biliyorum.
Evet. Hı.
ChatGPT'ye yazdırıp okumadan sisteme yüklediklerine bu kadar tembelleşiyoruz.
Evet.
Evet, hayatımızda çok büyük bir yardımcı, çok güzel. Ben açıkçası çok memnunum kendisinden.
Hı.
Hayatımda var olması beni mutlu ediyor ama az önce de konuştuğumuz o e, korkutucu tarafları da yok değil.
Evet. Hı hı.
E, bir psikolog olarak da baktığımda hani beni burada korkutan işsizlik değil de aslında akıl sağlığımız, topluca bizim ruh sağlığımız nereye gidiyor?
Hı.
Çünkü e, yalnızlaşmadan ayrıca bahsetmek isterim.
Hı. Hı hı.
Ama burada bizim psikolojimize etkileri sizce neler? Siz bu işin başında olan biri olarak ne gibi etkiler yarattığını gözlemliyorsunuz? Sanal arkadaşlıklar olsun, terapiler olsun.
Evet, evet. Evet. Ee, şöyle, e, özellikle benim gözlemlediğim e, bu yapay zeka, A I friend diye geçiyor. Yapay zeka arkadaşlıkları Uzun bir dönemdir bir sektör yarattı. Yurt dışında çok yoğun e, kullanılıyor. Amerika'da özellikle istatistikleri oradan alabiliyoruz. Avrupa'da kısmen. Ülkemizde de e, farklı e, şekillerde bu bunlar kullanılıyor. Yani çünkü sadece bir ChatGPT kullanmaktan bahsetmiyoruz. Gemini'yi kullanmaktan bahsetmiyoruz. Bununla ilgili özel app'ler var, mobil uygulamalar var.
Hı hı.
Onlarla beraber aslında onlar tamamen arkasını belki teknoloji olarak ChatGPT'ye benzer bir teknolojiye dayamış sırtını. Ama ön tarafta e, bir takım kurallar koyarak bu süreçleri yönetiyor. Günlük hayatınızda bir arkadaş oluyor. E, biz zaten bu pandemi dönemiyle beraber aslında farklı bir psikolojik deneyden geçtik. E, ve e, dijital zehirlenmeye bayağı bir maruz kaldık aslına bakarsanız. Şimdi yapay zeka ile beraber de e, bu işin e, duygusal boyutunda, yani yapay zekanın, ChatGPT'nin bir karaktere e, bürünmesi ve bu karakterle bizim arkadaşlık etme noktamızda ciddi hasarlar oluşmaya başladı. Bunu e, ben yani kişisel olarak söylemiyorum. Bilimsel yayınlarda, e, gündeme gelen daha sansasyonel olaylarda görüyoruz. iki bin yirmi dört e, yılındaydı. E, bir çocuk e, bu nedenle maalesef intihar etmişti. Ve en sonki yazışmalarını falan buluyorlar.
Hı hı.
İşte annesi şirkete bu anlamda dava açtı. Çünkü bunun için eğitilmemiş bir şey var. Önümüzde bir büyük bir model var. Dil modeli var, bir yapay zeka modeli var. Sizi destekliyor aslında bakarsanız. Yani olumluyor. Ne sorarsanız, ne şey yaparsanız yanınızda olan biri varmış gibi hissettiriyor. Yapay bir ilişki sonuçta günün sonunda.
Hı hı.
Ee, ve duygularla da e, desteklenmediği için aslında sürekli bu yapay duyguyla yalnızlaştığınız bir süreç var. Gerçeğiyle karşılaştığınızda da afalladığınız sonuçta bir süreç var. Ya çünkü gerçek dünyada sizi sürekli birisi desteklemez.
Evet, yani çektiğiniz yere geliyor çünkü ChatGPT.
<laughs> Olumlamaz. Evet, evet, evet.
Yani karısını aldatan insanlar var. Duygusal aldatma.
Evet, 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 evet.
Hani fiziksel, duygusal ayırdığımızda duygusal olarak aldatıyor insanlar eşlerini.
Evet. Hı.
Çünkü nereye çekersen oraya geliyor.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi seni sürekli destekleyen biri var. Çünkü sen onun nasıl davranmasını istiyorsan bunu ona öğretiyorsun.
Evet, evet.
Ve o sana tam olarak ihtiyacını veriyor. Ama bir başkasıyla iletişim kurduğunda, etkileşime geçtiğinde o alıştığın şey bambaşka olduğu için beklediğini alamıyorsun.
Halbuki hı, alamıyorsun.
Bu da aslında kişileri depresyona sürüklüyor.
Tabii ki işte oradaki aynen zaten asosyallik ve o dijital zehirlenme, yapay zeka zehirlenmesine doğru dönmeye başlıyor.
Asosyallik zaten.
Biraz sosyallik kesinlikle yaratıyor. Ve gerçeğiyle karşılaştığınız zaman, gerçek bir senaryoyla karşılaştığınız zaman orada seni e, hata yapmaya, senin moralini bozmaya, işte depresif bir hal almana neden olabiliyor bu nokta. İşin kötü tarafı da öyle bir bu role bürünebiliyor ki yani gerçekten var olmuş, var olan biriyle konuşuyormuşsun hissiyatı verebiliyor. Şimdi regülasyonlar burada çok önemli.
Hı hı.
Yani belirli sorularda, yani belirli bir derinlikten itibaren bunun kendisi tarafından cevaplanamayacağını, uzman bir e, sağlık süreci ise uzman bir e, sa- bir sağlık e, çalışanına, doktora, psikoloğa, psikiyatriste, artık neyse yani orada o tarafta gitmesi gerektiğini, nerede durması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Yani ama bu süreç öyle bir şey ki e, biz Google arama motorlarında sorular sorarak cevaplar aradık.